Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz. Aynalı Çarşımızı gezmeye geldik. Bu konuda bize bilgi verebilir misiniz?
İyi yapmışsınız. Aynalı Çarşı bilindiği gibi çok eski tarihe dayanan bir yapıtımız. Gerçi zaman zaman restorasyon çalışmalarıyla bir iki değişiklik yapılsa da yine özüne sadık kalınan bir yer. Her ne kadar çok büyük değil, küçük de olsa Çanakkale'mize uygun bir çarşımızdır. Gelenler bazen hayal kırıklığına uğruyorlar. Çok büyük bir yer diye düşünüyorlar. Ama öyle değil.
Tarihi anlamı
Tarihi anlamı daha yüksek. İşte bu Aynalı Çarşı bir sembol olarak buraya yapılmış.
sembol.
Yoksa karşıdaki Gelibolu'daki şehitlerimize kaç tane Aynalı Çarşı yapsak azdır bile. O yüzden evet, insanlara dikkat çekmek için buraya belki de çekmek için bir sembol olarak yapıldı.
Millet olma.
Zaten onun türküsü de Çanakkale'ye ait değil, Kastamonu'ya ait, bir ozanımıza ait.
Kastamonu. Evet, evet.
İşte bu Çanakkale'yi, o ölümleri, şehitleri dile getirmek için, milli birlik, beraberlik olmak için yapılan bir türkü.
Millet olma bilinci.
Ve bu çarşıyla da özdeşti. Yani sonradan bence aynı çarşıya ayna koyuldu. Eskiden burası hanmış.
Hanmış.
Han, işte atlar buraya bağlanıyor. Gelen yolcular buraya bağlamış atlarını. İçerisi alışveriş merkezi, işte kasap, market, pardon market değil, manav, kabzımal, herkes, her yerin olduğu alışveriş merkezi burası. Gelen burada mola verir. Bütün köyler mallarını buraya indirir. Alışverişler burada yapılır. Burası bayağı yoğun bir alışveriş merkezi. Zaten limana da çok yakın. Ermenilerin olduğu yer buraları. Fark ettiyseniz ara sokaklarda hep tarihi yerler, evler var. İleride bir kilisemiz var. Yani burası Çanakkale'nin ana simgesi, ana merkezi.
Simgesi.
İşte elimizden geldiği kadar belediye başkanıyla beraber sahip çıkmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir tarihe sahip çıkıyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyoruz.
İyi günler, iyi geziler.
Saygılar. Sağ olun.
Sağ olun.
Çekiyorum. Burada burada hocam.
Akşam yine.
Şehitliklerimizi gezsinler, görsünler.
İşte abi işte röportaj veriyoruz. Sayfa.
Yok yok.
Sizin
Aynalı Çarşı'nın en eski adamı o. Röportaj bile yapabilirsin. Hayatı burada geçti, çocukluğu burada geçti onun. Röportaj bile yap yani onunla.
Selamlar, hayırlı işler, hayırlı işler, hoş bulduk efendim.
Aleykümselam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hamdolsun biz de çocukları getirdik Çanakkale'yi.
Çanakkale'mize hoş geldiniz, evet.
Çok mutlu olduk. Çanakkale sizin için ne ifade ediyor? Gençlere ne söylemek istersiniz?
Tüm gençliğimize gelip Çanakkale'yi bir gezip görmelerini, şehitliklerimizi, manevi değerlerimizin burada yattığını hepsinin gelip görmesini isterim.
Evet.
Çanakkale'miz 100 yıllık geçmiş bir tarihinle dünyaya mal olmuş bir şehirdir. Tüm şehitliklerimizi gelip görmelerini arz ederiz.
Dünyanın, evet.
Bu Boğaz'a kadar gelip Kahraman Seyit Onbaşı'nın sayesinde geri kaçan İngilizlerin, Fransızın neyse yani dış güçlerin şeyinin burada yenildiği bir tarihtir. Gelip Seyit Onbaşı'mızı, Şehitler Abidemizi, 57.
Anafartaları.
Alayımızı, Küçük Anafarta, Büyük Anafartamızı, Atatürk'ümüzü gelip yerlerini görmelerini tavsiye ederim. Yarın öbür gün kendi çoluk çocuğuna da buralarını anlattığı zaman maneviyatı ve memleketimizin ne olduğunu kıymetini bilsinler. Sadece onu söyleyeyim.
Çok teşekkür ederim, saygılar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Saygılar.
Çarşının kuruluşu 1889 yılı. Yahudi bir iş adamı burasını yaptırıyor. O zaman merkez burası tabii. Arasta olarak yapılıyor. Çeşitli iş yerleri var. O zaman da çarşının arka tarafı han. Yani köyden uzaktan gelen yolcular atlarıyla, arabayla gelenler burada konaklıyor. Bu vesileyle burada hayvanların işte nalın koşum işleri oluyor. Orada ayna hayvanların o koşumlarında at gözlüğü dediğimiz yanlarına ayna aksesuar olarak kullanıyor. Çarşının ismi de buradan kalıyor. Aynalı Çarşı.
Çanakkale Savaşı'nda burası bombalanıyor düşman tarafından, yıkılıyor filan. Orada Kastamonu yöresinden bir askerimiz Aynalı Çarşı adında şarkı düzenliyor. Günümüze kadar geliyor. Tarihi bir yer, eski bir yer. Şu anda hediyelik. Daha evvelden işte sebze, onun haricinde yani manav dükkanları, bakkal, şarküteri, giyim mağazaları vardı. Çanakkale'deki bu <clears throat> şehitlere gezilerin yoğunlaşmasından sonra, ön plana çıkmasından sonra komple hediyelik olarak düzenlendi. Yarısı belediyeye ait çarşının, yarısı da vakıflara ait. Ama işletmeci protokol, vakıflarla belediye arasında protokolden dolayı burada herkes kiracı, belediyenin kiracısı.